Arkadaşlar merhabalar, hepinize sağlıklı, mutlu iyi günler diliyorum. Atakum Çakırlar bölgesindeyim. Ekranlarda gördüğünüz bu şahane deniz manzaralı villa arsasını e, satıyorum. Arsamız beş yüz seksen altı e, metrekare. Gerçekten değerli bir bölge e, burası. Villa yapmak için aranan e, bir bölge. Şimdi bu arsayı tanıyoruz. Ekranlarda gördüğünüz bu arsa arkadaşlar komple deniz manzaralı. Yani bulunduğum yerden yerden bu manzarayı alabiliyoruz. Kamerada büyütme küçültme yapmıyorum. Şu sağdaki demir direkten şu soldaki evin köşesi arasıyla aşağıki yolun aşağıki yoldaki direklerin arasında beş yüz seksen altı metrekare arkadaşlar bu arsa. İki katlı villa arsası. Taksı sıfır otuz, emsali sıfır altmış. Genelde arsalarda taks sıfır yirmi, yirmi beş, on beş olur. Bununki otuz. Yani tabanda e, kurulumu daha fazla e, yapacağınız binanın e, metrekare olarak da çok güzel. beş yüz seksen altı metrekare çok ideal bir villa arsası oluyor. Önündeki yol, bölge çok hareketli. Bu bölgede villa için inşaatlar devam ediyor. Arkadaşlar burası Çakırlar e, mahallesine çıkan asfalt ana yol. Çıkarken e, sağa dönüyoruz. Bu da arsası, arsamıza giden talihi yol.
Arkadaşlar sınırımız e, şu köşeden e, başlıyor. Şu anda şu karşıda ceviz ağacının olduğu, inşaat işçilerinin olduğu alana kadar e, gidiyor. Yoldan da yukarısı. Bölgede e, birçok villa arsası mevcut. Bölge altyapı hizmetlerinin tamamından faydalanıyor. Buna doğalgaz, internet, telefon, elektrik, su da dahil. Sadece bildiğim kadar kanalizasyon sistemi yok. Altyapısı var da daha gelmedi buraya. Şehire de yakın deniz manzaralı bu arsamız yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.